Kankalarım selam, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım bölümü izlerken güzel vakitler geçirirsiniz. Sizden destek amacıyla bir like, eğer ki abone değilseniz bir abonelik, bir de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim destekleriniz için. Daha fazla lafı uzatmayalım. Hadi videoya başlayalım. Keyifli seyirler dilerim. Bunda Mr. Janver kardeşime çok teşekkür etmek istiyorum. Bunlar hediye olarak bana verdi. Normalde aslında bu kadar çok hediye kabul etmiyorum ama şebnem olduğu için dostlar bunları ben kendim kullanacağım. Bu da dedi ki kral dedi ben bunu satmayacağım dedi. Sen de dursun, boş yere gitmesin dedi. Teşekkür ederim, buradan kendisine selamlarımı da göndereyim. Şimdi de Basur kardeşimizle Sıfır'la Ruby Charon arası bir takasımız olacak. Onu da sizlere hemen göstereyim. Oradan devam edelim. Evet dostlar, ticaretimiz şöyle başlasın. Bir tane R9 Dolunay kılıcı alacağım. 33 ortalama. Orada bir tane R9 KDP kılıcı vereceğim. O da direkt 33 ortalama. Aynısının KDP'sini veriyorum bu sıfırda. Onu da şöyle sizlere hemen göstereyim. R9 kırmızı demir pala 33 ortalama. Bunu biz 2 won karşılığında almıştık. Şöyle bir de 7 won bir takasımız olacak. Onu da yapıp hemen geleyim. Evet, burada kendisi 3 won veriyor. Orada kendisine 3 won vereceğim. Parça parça yapacağız. Buradan da 3 won'u veriyorum. Göstermekte sizleri hiç uğraştırmayayım. 4 won aldım. 4 won da kendisine buradan veriyorum. Tövbe tövbe bismillah. İlk defa görenler bir şöyle like abansın bakalım. Bu neymiş ya? Attırma kağıdı çıkardık. Şükür ilk defa bir attırma kağıdı çıkardık yani. Bayağıdır düşmüyordu. Etkinliklere katılıyoruz. Bayağıdır metin kasıyoruz. Ama ilk defa düşürebildik. Şöyle flamaları falan dostlar hepsini alıyorum. Çok güzel bir XP drop'u geldi. Şöyle sizlere göstereyim. Dostlar etkinlikten dolayı XP drop'u geldi şöyle oyuna, belki biliyorsunuzdur. Bugün %200 veriyor ve şu anda %500 XP oranıyla büyülü ormanda kasılıyoruz. Sen gördüğünüz gibi karakterimiz 102 olacak. Bir an önce artık 105 olup ondan sonra Zodiac kılıcı ve Mitsi sete geçmek istiyorum. Ama ne yazık ki ormanda çok kalabalık olduğu için hiçbir yer yok yani boş bir yer yok. Şöyle bir boş yer buldum. Yani ufaktan bir boş yer buldum. Aslında çok güzel bir yer ama şurada bir kardeşimiz daha var. Böyle kardeş kardeş onunla kasılırız umarım beni kesmez. Bu şekilde kasılırsak büyük ihtimalle 1,5 gün içerisinde 105 olmuş oluruz diye düşünmekteyim. Bir de şöyle pazarımıza bir tane titan kalkan gitti. Onun ben parasını aldım, sizlere göstereyim. Sanırsam ZK'lı gitmiş. Evet. 12 ZK 20 şeytanlı gitmiş. O da 1 won 55 M satıldı. Toplamda üzerimizde 29 won 70 M var. 30 won diyebiliriz. Sen birazdan da jetona gireceğim gördüğünüz gibi. Şurada 3 tane şebnem biriktirdim. Oradan da 1 won gelecek. 30-31 won arasında bir para kasmayı başarmışız. Ticaretten, metin farmından. Güzel bir para dostlar bunlar. Bir de yan karakterimde 50 won var. 80 wonlara ulaşmış olduk ve daha 20 tane ay taşımız duruyor. Buz tılsımları duruyor. Güneş yüzükleri duruyor. Üzerimizde 5 tane demirci var. Elmas var. Şurada göstereyim sizlere 2 tane antika elmas, bir tane safir, bir tane grana, bir tane onyx var. Baya güzel paralar gelecek yani. 100-150 won arası bir paramız olacak inşallah. Neyse ben daha fazla uzatmayayım lafı. Karakterimiz level aldıkça ben sizlere gösteririm. Jeton'a gidince sizlere gösteririm. Öyle devam edelim. Şöyle level 102 artık diyebiliriz. 99-95. Şöyle sizinle beraber level alalım. 99-98.
Ve 99, 99, 100 ve level 102. Son 3 level. Haydi bakalım artık kurtulacağız. En azından birazcık kurtulacağız diyeyim yani. %100 büyülüden kurtulamayacağız da en azından başka farmlar da gelecek. Devam edelim. Yani ben bir şey demek istemiyorum. Sadece şu şey okusanız yeterli olur sizin için. Bak seni rahatsız etmesin. Bu yüzden havuzu tarafına git. XP simyama çık. Yani simyama çık. Burada seni keseceğim diyor. Ben burada 5 saattir kasılıyorum. Geldi kendisi ve farmları da kesmiyor. İlk başta geldi full beni falan kesmeye çalıştı. Ben normalde böyle şeyleri kayıt almam ama saygısızlık yapıyor. Ben dedim ki bak dedim burada level kasıyorum, 102 levelsin diyor. Dedim ki ne alaka levelle, burada ben level kasıyorum dedim. Gelmiş buraya bak sen görüyorsunuz gelip bana falan vurmaya çalışıyor. Normalde böyle şeyleri kayıt almam, bu bir savaş oyunu, ben de bunun farkındayım. Ama ne gerek var, simyam açık, keseceğim, aşağı git, 102 levelsin. Boş işler yani, ben başka bir şey demek istemiyorum. Saygısızlık. Bana göre saygısızlık. Ben AFK'ya bırakacaksam bile mesela şurada bir adam vardı, gittim karakterimi burada bıraktım. Hani sırf ona kase atmayayım veyahut da ona dalmayayım diye. Direkt gelmiş olduğum yere koyuyor. Ben ne diyeyim ki bu kardeşimize şimdi. Evet dostlar, şöyle karakterin seviyesi 102.5 diyebiliriz artık yani. 2 küp daha dolduğu zaman da 103 seviyeye ulaşmış olacağız. Köye indim. Filama topladım. Bundan kek alacağım arkadaşlar. Kek de %100 XP bonusu veriyor. Bir de Uriel alacağım. O da %100 XP bonusu veriyor. 3 saatte öyle bir takılacağız. Yani 3 saatte büyük ihtimalle 103 olur. En kötü ihtimal 103 olur ve çok güzel bir pazar kurdum. Şöyle sizlere pazarımı göstermek istiyorum. Daha aktif hale getirmedim. Sizinle beraber getiremedim. Şimdi ben bir aktif hale getireyim. Şehirde sizlere göstereyim. Çünkü burada çok kasıyor. Sizler de rahatsız olmayın. Evet, hemen şöyle sizlere pazarı gösterelim. Şimşek tılsımları 3.69 M'e kurduk. Buz tılsımları 3.67 M. Hediye gelen bilezik 75 M. Titan dioksit 2 won 75 M. Hediye gelen kostüm 30 M. Bu da 30 M. Bu da 30 M arkadaşlar. Jeditler 50 M. 19 tane ay taşı 31 won 50 M. Altın notlar 12 M. Bir tane şöyle GB almıştık ticaretin birisinde. 1 won, bir tane daha almıştık. O da 1 won. Takas yaptığımız dolunayı 1 won 70 M'e kurdum. Güneş yüzükleri 52 M'e kurdum. Yakut 17 M. Bu kalkanın fiyatını düştüm 2 won 90 M. Onun harici başka bir şeyimiz var mı? Envanter genişletme 10 M, 10 1 won pardon. Başka da bir şeyimiz yok şu anda sizlere göstereceğim. Yani güzel bir para var burada. Şu harici büyük ihtimalle hepsi gider. Bunu birazcık 20 M tanesini 20 M falan fazla kurdum. Yani bu kaç? 3 won, 3.5 won falan yüksek piyasaya göre. Dedim kalsın, şu anlık çok da hani bir şeye ihtiyacımız yok. Ondan dolayı böyle kurdum. Daha antikalarımız var. Yakut yok tabi antikalar ne yazık ki. Elmas var, safir var, grene var, onyx var. Bunlardan güzel paralar gelecek. Şimdi ben gideyim bir zen fasulyesi alayım. Şunu da artık bir P yapsak mı acaba? Bakayım zenler düşürse fiyatları buna P yapayım. Evet, 1 won 40 M 26 tane zen fasulyesine verdim. Bir tane de şöyle kan kırmızı inci ile savaş sembolü aldım. Z kılıcını artı basacağım. Sadece bir deneme yapacağım. Üzerime demirci var. 9 olursa olur. Olmazsa artı 7 giyerim. Zaten 105 olmama kalmış şurada. 2.5 level kalmış. O da bir gün vesaire 1.5 gün yapar dostlar. Bir deneyelim. Geçerse çok büyük kar.
Eğer ki yanarsa artı 7 olarak satacağız yani. Yapacak bir şeyimiz de yok. Zaten öyle çok da bir hasar artışı olmayacaktır. Yani artı 7 ile artı 8 arasında 500-600'lük bir hasar farkı olmaz. Ama ben 2.5 vuruyorum yani 2.5'un ne kadar etkileyecek yani. En fazla olsun 2.250 olur. Yanarsa. Geçerse de 2.800 olur ya da 3 olur max. Bakalım geçerse satma konusunda çok yardımcı olur bizlere. Şöyle bir şurada karma muskası vardı. Nerede hocam karma muskamız? Şurada bir yerlerde. Şurada tam. Hadi bakalım bismillah diyelim. Hadi be YouTube'um be. Hadi oğlum be. Hadi oyunum oyunum. Hadi YouTube. Ver bakalım şöyle bize bir enerjini ver. Ver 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 ver. Oo! Busunuz siz be. Helal lan oğlum oyunum be. 9. Oh. Vallahi keyfim yerine geldi ha. Artı 9 zehir kılıcı. Evet de o olsun hocam. Şöyle bir bakalım zehir. La siyah çek çok kötü ya. Ulan helal lan helal lan. Eo eo eo. Çok sevindim. Vallahi iyi oldu ya. Baya büyük katladık. Baya büyük katladık yani. Acayip güzel katladık ya. Çok iyi oldu. Tamam bir sakinleşelim. Şöyle bir de hava kılıcını şu 24 tane zenle perfect yaptık mı hocam? Bir anda gaza geldik. Ver bakalım hadi. Okuyalım hadi bakalım okuyalım. Şöyle tak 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 tak. Yok olmadı ne yazık ki. Bir kere daha deneyeyim sizinle, ondan sonra sizleri hiç yormayayım burada. Şöyle attan inme binme falan mı yapsak, ne yapsak? Bir şeyler olsun hadi artık be G10B. 3 günden beri olmuyor. Şöyle vurduk. Gene olmadı dostlar. Tamam ben yapayım, olursa geleyim. Çok iyi oldu ama zehir kılıcı 9. Hadi G10 olsun şu. Tek atacağız P'ye. İzleyin bak. G10 oldu. Ver abi. Ver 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 ver. İzle bak. P'ye nasıl tek atıyorum şimdi bak. G10 oldu mu hocam? Şu anda 598 veriyor. Bu şekilde yanıyor. Aha da bak Perfect'te kaç veriyormuş? 10. Sizlere de zehirin piyasasını göstermek istiyorum. 30 tane zeni bu arada uygun aldık. 1 won kaç M aldık? Şöyle 1 won 60 M aldık. Normalde 2 won civarında en kötü ihtimalle ederdi. Uyguna bulduk. 40 MB ucuza bulduk. 30 artı ortalama artı 9 zehir kılıcı hocam. Şöyle bir fiyatlarına bakabilir miyiz sizinle beraber? Şöyle gelelim. 31, 28, 31. Şu kaçmış? 28. Şu yok bunda bile 22, 32, 22, 28, 33, 9 won, 34 var, 24, 32, 19, 37 ortalama var, 10 won. Bizimkinde bir de element de var, şimşek elementi. Yani en kötü ihtimalle 10 won desek güzel para. Allah bereket versin. Zodiac kılıcımızın parasını çıkardık büyük ihtimalle ama Zodiac artı 6 Zodiac artık alamayız. Çünkü zehir daha güçlü artı 6 Zodiac'tan diye biliyorum. Bakmak da lazım bir. Neyse şu anda önemli değil. Geçmesi önemliydi. Hemen biz enleri verelim bakalım perfect olacak mı? Hadi be oğlum artık at şu tekini de kurtulalım be. Hadi be. Haydi. Olmadı. 19 tane zen kaldı. Hatta 13 tane kaldı. Büyük ihtimalle son iki kez filan deneyebiliyoruz. Bunu da geçerse tam kafa kafaya gelir.
Ne yazık ki gene olmadı. Böyle bakalım kaç tane gitti. 8 tane kaldı. Hadi be oğlum artık. Ver şunu perfect. Verdi. Perfect. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Perfect'imizi de yapmış olduk. Ama 8 tane zen büyük ihtimalle yetmez değil mi? Olsun. Perfect oldu. 598 veriyordu. 650'ye yükseldi. Böyle bir de yanışına bakalım nasıl yanıyor artık. Of, ekranı sallıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bedensel güçleniyor hocam. Bedensel geliyor. Şöyle 3 tane de aldık mı kurtulmuş oluruz bu masraftan da. Oo, en büyük ticaretimizi yapıyoruz. 67 won dostlar. Kardeşimizle yapıyoruz. RX Lea kardeşimle. Şöyle bir tane artı 9 titan kalkan, 15 blok, 10 şeytan dostlarım. Artı 8 dragon. Dostlar şöyle pazarımdan para alacağım. Hemen sizlere satışları da göstereyim. 9 won 414 emlik bir satışımız olmuş. Dolunay kılıcı gitmiş. Kostüm gitmiş. Buradaki siyah sisreti gitmiş. Burada neler gitmiş bilmiyorum da. Şurada dostlar buz tılsımları, titan dioksit gitmiş. Şöyle üzerime hepsini almayacağım. Sadece 3 won'unu alacağım. Hemen bir yan karakterime aktarayım. Bir item buldum. 10 alıp hemen sizlere göstereyim. Pardon, 3 won değil 7. 2 won da almam gerekiyor. 12 won alacağım. Şöyle alayım. Aldım mı alamadım. Şöyle 2 won vereceğim oyunum. 2 won. Tamam, 2 won aldım, hemen alıp geleyim. Evet, şöyle 24 tane efsun değiştirme var. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle sizlere güzel bir yere koyayım şunu. Şuraya alırsak daha net görebiliriz sanırsam. Yok. Buraya aldık, olmadı. Şunu şöyle çıkarırsak. Aynen. Hadi hocam. Verdim bakalım güzel bir efsun. 8 saldırı hızı verdin. 10 ateş verdin. Aslında güzel de verdin ama. Yok hocam, 15. Elementi 15 vermen lazım. 8 kanama, 20 şeytan hocam, olmaz. Geçtik şöyle. Hiçbir şeyin yok. Geçtik şöyle. Bunda da bir şey yok. 4 tane gitti bile. Bu 5. oldu. Şöyle bir yerini değiştirelim. 5. oldu. Hadi hocam bir 15 şimşek, 15 ateş, 15 rüzgar. Ne yazık ki dostlar bunda da güzel bir şey yok. Şöyle aşağı doğru indireyim. Biraz daha indireyim. Vurduk. 15 büyü 3 yarı. Oh. 15 büyü 10 yarı bizi koparırdı. Şöyle 14'e kadar atalım bakalım. 15 ateş geldi. 15 ateş. Razador'da kullanabilir de. Becerili. Bu 15 şimşek bunun hakkı ya. Atalım bakalım. Şöyle son 15 rüzgar. Tamam, 15 rüzgarı da kalırız. Rüzgarı nerede kullanacak? Kullanır ya. 17 bana gider bu. 17 bana ben bunu pazara atarım. 17'ye gider bu çok rahat. En azından adam der ki 15 rüzgarı ver der. Oradan alır hani. Çünkü alır alır. 17 bana gider bu. Gider bu. Eğer bu fiyattan giderse bu itemler deli para kazanırız. Hadi bakalım. Şöyle hemen sizlere göstereyim. 2 won 75 M won'u, 6 won tılsım, 48 won'a bu kutup ışığını kurdum. Çünkü şu anda benzeri yok. 40 STR 15 şimşek bir KP 10 ip absorbe edeceğini düşünmekteyim. Bakalım. Titan kalkanı 19.5'a kurdum. Artı 9 kaskı 24 won'a kurdum. Aynen şöyle 24 won'a kurdum. 15 şimşekliği 18 won'a, diğerini ise 17 won'a kurdum. Şöyle aktif hale getirelim pazarımızı. Bir de şöyle ısından göstereyim sizlere. 1.84 84 92M 79M 1 won 1 won 2 won 75M 6 won 48 won 19.5 won. Şöyle bu 24 won 18 won ve 17 won. Ben şimdi buraya hesap kitap yapmak istemiyorum çünkü bu fiyatlardan giderse Öyle yaparız. Çok bilmiyorum, çok güzel bir kazanç var yani şurada. Hayırlısı bakalım. Ben bunu şimdi kurdum. Diğer karakterime tekrar büyülüye çıkarayım. AFK farmına bırakayım, kasılsın. Evet, büyülüye gelmişken de şöyle bir hasarımızı test etmeden olmaz tabii ki. Ne yaptık şimdi? Hava kılıcını perfect yaptık. Bir de ne yaptık? Z kılıcını artı 9 yaptık. Pet'i çağırdık. Lan dur, ölme. Öldük. Çok da bir hasar artışı olmamış. 2 300, 2 400 vururken 2 800'lere yükselmiş. Ben sizlere söylemiştim yani. Asıl şuradaki etkileyen şey lollipop oluyor. Ama gene bir hasar artışı var. Yani hem de bir won olarak da artışımız var. Hani artı 9 zehir kılıcı satarken de kolay satarız. Hayırlısı olsun hocam. Ben şimdi buraya bir AFK farmına bırakacağım. XP bonusumuz %400 şu anda. Bir tane de kek bastığımı %500'e kasılacağız. Şu metni hemen keseyim, ondan sonra artık yarın görüşürüz. Bir tombaladan daha şöyle buz tılsımını indirdik dostlar. Tam dedim ki ulan dedim hep bitti dedim. Son hakkım kaldı dedim. Bana oyun dedi ki al Emrem dedi, buz tılsım dedi. Git bugün de erkenden yat dedi. Şöyle ben hemen bunları da alayım dostlar. Yarın bunları oynarız. Şöyle sizlere pazarımı göstereyim. Şimdi oyun bakımından çıktı. Tekrar pazar kurmak zorunda kaldım. Bir tane tılsımımız gitmiş. Bir de simyalarımız gitmiş. Toplamda 10 won 436 emlik bir kazanç elde etmişiz. Tılsımı 6 won'dan sattık. Acaba uyguna mı gitti ama ben baktığımda 5 won'lar falan vardı aynı tılsım. O yüzden ucuza kurdum. Bunları da fiyatlarını aynı şekilde kurdum. Bir tek şunun fiyatını 2 won düşürdüm. Diğerlerinin fiyatı aynı. Hemen yan karakterime geçeyim de oradan devam edelim. Karakterimde de en son arkadaşlar Kral Tek kardeşimizin metinleri vardı. Onu kırmak için oluşturmuşum ve baya bir metin kestik. Şöyle BK'ları size ısından göstereyim. Güzel BK'lar var. Büyülü keskinlik 1. Şöyle devam edelim. Kırmızı kurt ruhu var. Büyülü keskinlik. Ejderha yardımı var. Onun harici çivit kurt, suikast. Şöyle devam ettiğimiz zaman burada güzel başka BK'mız yok. Alev vuruşu var. Büyülü zırh var. Kırmızı kurt ruhu var. Dehşet var. Büyülü keskinlik bir tane daha. Şöyle devam edelim. Büyü çözme, kılıç servisi. Şurada bir ejderha bir şey yok ama. Büyülü keskinlik bir tane daha var. Şöyle bakalım. Başka da bir şeyimiz yok. Bunları da şimdi bu pazar karakterime aktaracağım. Bunu da yine oluşturdum. Bütün BK'ları bu pazar karakterine koyacağım. Koyayım ben hemen fiyatlarını sizlere göstereyim. Canlar şöyle BK pazarında kurdum. Hemen sizlere şöyle fiyatlarını göstereyim. Zaten şuradan bakarsınız en pahalıları buraya kurdum. Şu şekilde. Buradan bir won'a yakın bir para gelir. Hepsi giderse. Bu da bir ekstra gelir olarak bizlere cebimize yansıyor. Hemen gidelim şimdi karakterimizde. Uriel'imizi alalım. Kekleri yapalım. Sonra tekrar kasılmaya çıkalım. Jotun'u yapalım bugün ayrıyetten. Jotun'a bayağıdır grup bulamıyoruz ve giremiyoruz ne yazık ki. Bugün bulursak gireriz. Evet canlar, şimdi işten geldim. Şöyle grup halinde kasılırken bir tane PM geldi nostaljik kardeşimden. Hemen şöyle sizlere bir çarşıya geçeyim. Oradan devam edeyim anlatmaya. Şu anda şöyle sizlere hemen göstereyim. Karakterimiz gördüğünüz gibi 103 level, 62 de XP'si var dostlar. Ne yazık ki dün elektrikler gitti. Bütün gün boyunca hiç oyuna giremedim. Karakter level de kasamadı dostlarım. O yüzden bu video size de bu kadar geç geliyor. Şöyle bir oyundan attı. Hemen girip geleyim.
Evet dostlar, ben geçen gün size de göstermeyi unutmuşum ama şöyle hızlısından bir göstereyim. Bir tane artı 9 ejderha çeliği kaskı aldık. Artı 9 tane kalkan aldık. 19 won'dan onu satmayı başardık. 6 won'dan tılsım sattık. 25 won. 2 won 75 M'den de bir tane Manu'yu sattık. Ne demiştik? 25-28 won diyebiliriz. Üzerine bir tane bu kask, üzerine şu kutup ışığı zırhı ve bir tane artı 8'de Dragon çeliği aldık. Şimdi zırhımızı 38 won karşılığında dostlarım satıyoruz. Şöyle üzerime alabilirsem eğer zırhı. Aynen 38 won karşılığında nostalji kardeşimize satıyorum. Şöyle pazara kurdum, hemen kardeşime bir PM atayım. Sizlere son durumu bir aşağıda göstereyim çünkü acayip kasıyor oyun. Daha fazla burada yorulmayın, sıkılmayın diye aşağıda aktarmaya devam edeyim. Evet, şöyle zırhımızı sattık. Hemen sizlere göstereyim. 38 won karşılığında dostlar sattık. Parayı göstereyim sizlere. 63 won, toplamda 73 won, 1 won da bende var. 73, 74 won, 15 won da yan karakterimde var. 75 won desek 90 wonlara ulaştık dostlarım. Yanlış hatırlamıyorsam 66 won ya da 68 won karşılığında biz bu parçaların hepsini almıştık. Şöyle sizlere parçaları göstereyim. Zaten sizler biliyorsunuz da ben gene bir tekrar göstereyim. Şu kask ve şu kask. Bir de sattığım itemler dostlar. Sattığım itemlerden toplamda 66 won değerinde şu anda para kazandık. Ve bu iki itemi de şu fiyattan satarsak da 40 won civarında bir para geliyor. Bu fiyattan satamasak bile en kötü ihtimalle bir 30 won nakit bize buradan her türlü gelir. Hani 30 won artıya geçmiş olduk bir ticaretten. Hayırlı uğurlu olsun. Çok da güzel oldu valla. Şu an para üzerime çekmeyeceğim. Kalsın, kumara girişmek istemiyorum. Artık setimi bir önce tamamlamak istiyorum ama ilk başta tabii ki de levelimizi 105 yapmak gerekiyor. O yüzden şimdi tekrar kasılmaya gidiyorum. Güzel ve verimli bir bölüm oldu yani Yang açısından, won açısından çok güzel bir bölüm oldu. Şöyle biraz da kek alayım dostlarım. Bu bölümün de burada sonuna geldim çünkü sizlere de bu bölümü yetiştirmek istiyorum. Baya bir gün oldu. Video atamayalı ne yazık ki elektrik gitti, işe gittim geldim derken kusura bakmayın sizler de. Birazcık sizleri aksattım. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir ve güzel vakitler geçirmişsinizdir. Eğer buraya kadar geldiyseniz de bir like atarsınız. Bir de abone değilseniz eğer ki abone olursanız beni çok sevinirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.